Hoş geldiniz. Tamam. Tamam.
Geliyorlar.
Allah büyük, Allah büyük, elbet düşeceğiz.
Çok resim çekme baba.
Ya هلا. Bakayım başkanım.
Ayrı bir yeri var. Gerçekten Siirt'in tarihinde damgasını vurdu. Çünkü bize güzel bir yardımcı oldu ve bu yardımı da hiçbir zaman unutulmayacak bir yardım. Kalıcı bir yardım. Kendilerine huzurlarınızda tekrar her zaman teşekkür ediyoruz ama huzurlarınızda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, muhterem hocalarım, ilçe başkan yardımcıları, yönetim kurulu, mütevelli heyeti üyeleri, sevgili hemşehrilerimiz, hepiniz davete icabet ettiğinden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biz burada konuşacak değiliz. Bizim bu akşam tek konuğumuz var, o da Sayın Belediye Başkanımızdır. İnşallah mikrofonu ona vereceğiz. Arkadaşlar, Allah razı olsun, eğer ilçe başkanımızın ve belediye başkan yardımcıları da konuşmak isterlerse onlara da şey yapacağız. Yalnız yönetim kurulu ve mütevelli heyeti arkadaşlarımız toplantıdan sonra ayrılmasın. Toplantı yapacağız. Bilgilerinizi arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi ilçe başkanımıza mikrofonu veriyorum. Buyurun başkanım.
Değerli Belediye Başkanım, çok kıymetli derneğimizin, vakfımızın değerli başkanı, mütevelli heyetinden arkadaşlarımız, yönetim kurulundan arkadaşlarımız, değerli hemşerilerim, herhalde ses gelmiyor. Geliyor mu? Evet değerli hemşerilerim, Sayın Başkan tek konu dedi ama bence bir konu daha var. Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi. Birçok şey iyi olabilir ama memleketin huzurunu düşünürsek, gelişmesini düşünürsek, büyümesini düşünürsek, kardeşliği, barışı düşünürsek pazar günüyle ilgili konuşmamak mümkün değil. Hazır siyasetçi gelmişken konuşur demeyin. Tabii ki derdi olan konuşur. Bizim derdimiz var. Bugün onun için birkaç şeyden bahsedeceğim. Tabii ki Türkiye'nin gelişmesinden, sağlıktaki geldiğimiz yerden bahsetmeyeceğim. Türkiye'nin 50 sente muhtaçken bugün kendi tankını yaptığından bahsetmeyeceğim. Gelişmişlikten, ekonomiden bahsetmeyeceğim. Ama ben huzurdan bahsedeceğim. Arap Yarımadası'nda Filistin'de, Irak'ta, Mısır'da, Myanmar'da, Somali'de akan kandan mutlaka bahsedeceğim. Bundan bahsederken de değerli hemşehrilerim, şu andaki ülkemizdeki huzurun kıymetini bilme adına bilmemiz gerektiğiyle ilgili düşüncemi ve fikrimi ortaya katmak için söyleyeceğim. Tabii ki ateş düştüğü yeri yakar. Biz Siirtliyiz. Ben de sizin hemşehrinizim. Kıvanç duyuyorum, onur duyuyorum. Biz eniştemizle de gurur duyuyoruz. Ama bu memleketin buralara gelmesinde de emeği olan, heyecanı olan, katkısı olan Sayın Başbakanımız ve Cumhurbaşkanı adayımızdan bahsetmeden geçemeyeceğim. Tabii ateş düştüğü yeri yakar. Çok değil, bundan 1,5-2 sene evvel her gün bir şehidin, Siirtler bunu daha iyi bilir. Her gün bir şehidin evin, ocağın tam ortasına ateş olarak düştüğü ve anaların ağladığı, babaların ise gizli gizli ağladığı bir dönemden bugün şükürler olsun huzurdan bahsediyoruz. Doğru mudur? Herhalde doğrudur. O zaman pazar gününden bahsedeceğim. Pazar gününün öneminden bahsedeceğim. Çünkü 2023 hedefi için yani hayal gibi gördüğünüz bugüne kadar bu büyümede, gelişmede, ekonomik refahta ve huzurda geldiğimiz noktada AK Parti iktidarı var. Ve onun lideri Recep Tayyip Erdoğan var. Onun için bahsetmek lazım. Her şeyi bir kenara bırakacağız. Bugün belki aramızda mutlak surette AK Parti'ye bugüne kadar oy vermemiş olan arkadaşlarımız olabilir. Ama bu yarın yani pazar günü bence ilk kez de olsa Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermek lazım. Değerli hemşehrilerim, niye biliyor musunuz? Bu sefer vermek lazım. Veriyorsanız bir kez daha vermek lazım. Çünkü bu memleketi bu durumlara getiren Recep Tayyip Erdoğan'ın aşkıdır, sevgisidir, millet aşkının ötesinde çalışmasıdır, emeğidir. Ben bir de birkaç şey daha bahsedeyim. Yani ilerleyebilirsiniz. Ekonomik durumunuz çok iyi olabilir. Ama huzurunuz yoksa, birileri gelip kapınızı çalıyorsa, nasıl şu anda Filistin'de acı varsa, dram varsa, gözyaşı varsa, kan varsa, bizim ülkemiz için de aynı oyunlar oynandı. Eğer Mayıs ayında gezi olaylarında başarılı olsalardı bizim bir Mısır olmayacağımızı nasıl düşünebilirsiniz?
Parçala, yönet. Bu uygulama Avrupa Birliği'nde, Amerika'da, İsrail'de var. Küçük küçük ülkeler, koloni gibi, sonra sömür, istediğin zaman da üstüne üstüne tabiri caizse git, istediğini yap. Bugün eğer ülkemizde huzur var ise, bugün ülkemizde bunlara diklenen ve tek başına diyen bir genel başkanımız var. Ben hepsinin ötesinde birkaç şey daha söyleyip sözü değerli başkanıma vereceğim. Tabii ki uluslararası politika, her ülke uluslararası politika güdüyor. AK Parti'den önce silik bir ülke, söz sahibi olmayan bir ülke. Bugün sadece ve sadece dünyada Filistin zulmüne karşı çıkan tek ülke Türkiye ve tek lider Recep Tayyip Erdoğan. Bunun ötesi var mı? Onun için her şey bir yana bırakılır, bu lideri desteklenir diye düşünüyorum. Desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu yoksa ya başkan niye böyle konuşuyor? Nasıl olsa birinci turda olmazsa ikinci turda alırsınız kardeşim yani. Niye telaşlanıyorsun? Evet, telaşımız var.
Birinci turda inşallah.
Telaşımız var. Çünkü ülkenin böyle zaman kaybedecek bir dakikası bile yok.
İnşallah.
Telaşımız var. Türkiye üzerinde oynanan oyunlara dur diyebilecek bir lidere ihtiyacımız var. Telaşımız var. Mutlak surette uluslararası politikalarda ses getiren, masaya yumruğunu vuran bir lidere ihtiyacımız var. Yoksa kalkıp da İstiklal Marşı'nı bile bilmeyen bir adamla bu işler olmaz. Ben dedim ya, derdi olan konuşur, aşkı olan konuşur. Bizim memleket aşkımız var, derdimiz de var. Derdimizin daha iyi bir Türkiye olması adına, derdimizin kardeşlik ve barışın daim olması adına Siirtli hemşehrilerim en çok acısını çekmiştir. Bugün kardeşlik ve barışla ilgili olan şeyleri bundan 4 sene evvel söylediklerinde ülkeyi parçalıyorlar diyorlardı. Bugün Allah'a şükür, şükürler olsun, ocaklara ateş düşmüyor.
Allah birlikteliğimizi daim kılsın. Yolumuzu açık etsin. Ben bir kez daha, yani diyorum ya, sizlerden bir hemşeriniz olarak sadece sizin oyunuza talip değiliz. Dualarınıza da talibiz. Bir nefer gibi bir ilçe başkanı, hatta bir başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi telaşlanın, sandığa gidin, sandıkta oyunuzu kullanın. Hatta eşiniz, dostunuz varsa belki o gün pikniğe gitmeyi düşünüyordur. Belki de Siirt'tedir. Aman gelsin oyununu kullansın. Belki de Armutlu'dadır. Mutlaka çağırın, oyununu kullansın. Çünkü bu bir seferberlik. Türkiye için de bir şans diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sözü de değerli belediye başkanım tek konu diyordu ama iki konuya çıkardık. Sayın Başkanım.
Evet, saygıdeğer Vakfı Başkanımız, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir defa Allah razı olsun. Sağ olun. Muhabbet dolu karşılamanızdan, gülen yüzünüzden, gözlerinizden dolayı hepinize tek tek teşekkür ederim. Evet, Mart seçimlerinden önce de ziyaret etmiştik. Yine bizi bağrınıza basmıştınız. Şimdi de Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız, dünya liderimiz, son 300 yılın en büyük şansı, bakın Osmanlı İmparatorluğu'nun 200 yılı ve Cumhuriyet tarihinin de bir yüzyılını üstüne koyarsak, son 300 yılın en büyük şansı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu çıktığı yolda gösterdiğiniz destekten ve muhabbetten dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Şimdi Tayyip Bey, önce şu Cumhurbaşkanlığı meselesi nasıl oldu da önümüze düştü? Cumhurbaşkanlığı seçimleri nasıl oldu da Cumhuriyet tarihinde ilk defa halk gidip sandığa oyunu atıyor ve kendi Cumhurbaşkanını, yani kendi başkanını kendi seçiyor. Normalde 2007 yılına kadar, biliyorsunuz Abdullah Bey'in seçimine kadar biz milletvekillerini seçerdik. Milletvekilleri meclise giderdi. Sonra zamanı gelince o meclisin içerisinde bizim gönderdiğimiz milletvekilleri bizim adımıza, millet adına aldığı bu yetkiyi kullanarak Cumhurbaşkanı seçiyorlardı. Asıl seçme, yani geçmişteki eski Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın seçme usulü öyleydi. Sonra ne oldu?
Ahmet Necdet Sezer'den sonra 2007 yılında aşağı yukarı 330 tane milletvekilimiz var bizim. Normal seçime giriyoruz. Seçime girerken, meclis seçimine girerken her şey ondan önce Ahmet Necdet Sezer dahil 11 tane, 10 tane Cumhurbaşkanı'nın seçilme esaslarına göre meclis seçime başladı. Normalde meclisin açılış sayısı 267'dir. Kahir ekseriyet sayısı da 367 milletvekilinin oyudur. Eskiden seçim şöyle yapılırdı. Bir defa normal meclis açılırdı. 267 oyla, yeter sayıyla. Ondan sonra da ilk iki seçimde kahir ekseriyet aranırdı. Yani ilk iki turda 367 oy alan Cumhurbaşkanı olurdu. İlk iki turdan sonra hangi birisi 367 oy almazsa idi, sonraki turda en seçilirdi. Peki bu ne zaman, bu karar ne zaman alındı? Bu karar 3 darbesinden önce tam 115 başkanı seçimi yapıldı. Seçilemedi de ondan sonra yapıldı bu karar. Ondan sonra yeni anayasada, 83 anayasasında bir daha bu tür problemler yaşanmasın diye böyle bir kural vardı. Biz de seçime girdik. Şimdi adayımız da biliyorsunuz Abdullah Gül. Bir baktık daha seçime başlıyoruz. Hemen dediler ki meclis açılamaz. Ya nasıl meclis açılamaz? Bizim zaten 330 tane milletvekilimiz var. 267 ile bu meclis çalışmaya başlar. İlk iki turda eğer olmazsa üçüncü turda zaten AK Parti'nin adayı kazanıyor. Dediler ki hayır. 367 ile açılacak bu meclis dediler. 367. Şimdi olsa 367 oy yine kimsenin yok. Yani şu anda Cumhurbaşkanı seçimi eski usulde olsa 367 oy yine kimsede yok. Şimdi işin komik tarafı ve işin hakikaten demokrasi adına en kötü tarafı neydi biliyor musunuz? En kötü tarafı tuttu CHP'liler bu kararı.